Yüz maskesi nasıl takılır? Maskeyi takmadan önce sabun veya alkol bazlı bir antibakteriyel jel kullanarak ellerinizi yıkayın. Maskenin ön kısmına dokunmadan ağzınızı ve burnunuzu kapatın. Maske burnunuzun üst kısmından çenenizin altına kadar olan alanı kapatmalı. Maskenin lastiklerini kulaklarınıza geçirin veya başınızın arkasına bağlayın. Yüzünüzle maske arasında boşluk olmamalı. Burnunuza, gözlerinize, ağzınıza dokunmaktan kaçının. Maskeyi lastiklerinden tutarak arka taraftan öne doğru çıkarın ve sonra ellerinizi yıkayın. Maskenizi diğer çamaşırlarla birlikte normal deterjanla düzenli olarak yıkayın. Unutmayın, yüzünüze takacağınız bir maske, el yıkama veya sosyal mesafenin yerini asla tutmaz. Dünya Sağlık Örgütü sadece hastaysanız veya hasta olan birine bakmak zorundaysanız tıbbi maske takmanızı öneriyor.